Güzel bir gün oldu.
Bence de. Bana niye yalan söyledin Murat?
Dedim ya, sabah yeni uyanmıştım. Yani uyku sersemi ne dediğimi...
Ondan bahsetmiyorum.
Neyden bahsediyorsun peki?
Didem'i sevmediğin konusunda.
Bunu nereden çıkardın şimdi?
Tuval'in, Doruk'un, en önemlisi de babaannenin söylediklerinden.
Ne demişler onlar sana?
Bu evliliğin gerçek olmadığını.
Bekliyorum. Eline bir fırsat geçti, bunu değerlendir. Tamam. Ne istersen söyle, dinliyorum.
Ben seni dinlemeyi tercih ederim.
Evet, sana Didem konusunda yalan söyledim. Ama bunu yapmak zorundaydım.
Neden? Neden bana yalan söylemek zorundaydın?
Seni korumak için.
Neyden? Kimden? Yalan söyleyerek beni koruduğunu mu sanıyorsun sen? Kadınlık gururumu yerle bir ettin. Kendime olan saygımı zedeledin. Darmadağınım ben.
Hayat.
Sen beni çok üzdün.
Seni üzmek bu hayatta isteyeceğim en son şey olur. Anladın mı beni? Ağlama, ağlama, ne olur ağlama. Dayanamıyorum, ağlama.
Nasıl yaparsın ya? Böyle bir yalanı nasıl söyleyebilirsin?
Ya Murat elden gidiyordu. Çok çaresizdim. Ne yapacağımı bilemedim ki.
Kızım 1,5-2 aylık hamileyim diyorsun. Hadi laborantı ayarladın. Pozitif bir hamilelik testi elde ettin. Sonrasını hiç mi düşünmedin?
Ya çözerim diye düşündüm. Kliniğe gidecektim. Aşılama yaptıracaktım orada.
Bir haftalık bebeği 2 aylık diye mi kakalayacaktın? Ultrasonda anlaşılmaz mı sanıyorsun?
Murat'ın zaten bebekle benimle ilgilendiği yok ki.
Aferin. Bravo. Şahane plan.
Sonra öğrense de evlendikten sonra iş işten geçmiş olur diye düşündüm.
Ha Murat seni... Murat seni boşayamaz değil mi? Adam seninle bu bebek için evleniyor zaten.
Ne yapacağım peki ben şimdi?
Onu bu aptal planı yapmadan önce düşünecektin. Çık şimdi bu işin içinden çıkabilirsen.
Şişt. Kızım nerede kaldın sen ya? 2 saattir ağaç oldum burada seni beklemekten ben.
Ne oluyor ya? Kolay mı kızım? Çalışan bir insanım ben. Öyle çıkmak kolay olmuyor canım.
Ha ben çalışmıyorum. Ha ben boş gezenin boş kalfasıyım öyle mi? Sabaha kadar nöbet tuttum sonra da geldim 2 saat burada ağaç oldum seni beklerken.
Aa, sen ondan bu kadar gerginsin.
Ne gergini ya? Ben gergin falan değilim. Sen hayatında gergin insan görmemişsin. Ah. Ah. Görevimiz bu kadar ulvi olmayacaktı ki. Bir gidecektim eve. Böyle bir vuracaktım kafayı. Yatacaktım, bir uyuyacaktım. Sonra vinç bile gelse kaldırmayacaktım. Asla. Ha. Ha.
Uyan. Uyan. Dik dur, çökme. Ya ofise girmemle çıkmam bir oldu kızım.
Ya düşünsene. Bu Didem gerçekten hamile değilse bu durum Hayat Murat aşkının seyrini değiştirecek.
Herhalde kızım. Onun için ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Allah korusun?
Acele ediyoruz, ikiliyoruz, topukluyoruz. Çözelim şu işi ya. Yürüyelim arkadaşlar.
Sesiniz soluğunuz çıkmıyor Murat Bey.
Bir şey düşünüyordum da.
Ya ben de. Konuya nasıl girsem diye düşünüyorum.
Doğrudan gir.
Öyle bir konu değil maalesef.
Kerem bir saniye beklesene, şu konuşmayı yapayım. Sonra rahat devam edelim.
Tabii tabii. Hem ben zaman kazanmış olurum.
Efendim?
Didem.
Efendim hayatım.
Ultrasona ne zaman gireceksin?
Neden sordun?
Bir dahaki sefere ben de geleceğim de o yüzden.
Niye ki?
Çocuk benim de çocuğum değil mi?
Tabii. Senin de çocuğun. Ben gideceğim zaman sana haber veririm o zaman. Öyle yapalım. Bu arada gelmek istemene sevindim.
Tamam, görüşürüz. Evet, dinliyorum.
Ya sen var ya, adamın dibisin ya. Cansın, kansın, dostsun. Yemin ediyorum.
Ne oluyor be? Bu yüzden mi bekledim bu kadar?
Aynen öyle. Ne zaman görmeye gidiyoruz yeğenimi?